Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Yeni bir pubg Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi konteynerler bölgesine atlayışımı yaptım. Zannediyorum benden başka kimse de atlamadı. Neyse, hızlı bir şekilde loot yapıp daha sonra da adam arayacağız arkadaşlar. Hemen bir tane silah bulsak. Evet, VSS. Evet, ileriden silah sesleri geliyor. Fakat ben şuradaki konteynerlara da bir bakayım arkadaşlar. Daha sonra hemen o tarafa doğru gideceğim. Evet, çatışma hala devam ediyor. M24 bulmam da iyi oldu arkadaşlar. Orada konteynerlerin üstünde M24 bulmuştum. Evet, burada adam. Sağ taraftan da sesler geliyor. Hemen o tarafa doğru gideceğim. Burada da bir kişi vardı sanırım ama neyse, şunu öldürelim hemen hızlıca. Çalmasın kimse. Tamam. Evet, burada bir kişi vardı ama tamam, drop'u da o tarafa attı. Heh, tamam, buradaymış. Dur. Tamam, güzel, bayıldı. Hemen bir tane daha. Tamam. Evet, şimdi hemen alana doğru bir gidelim. Buralarda normalde hep yani birileri vardır ama şimdi nedense kimsecikler yok. Biraz burada bekleyeceğim. Hop, sen ne, bot galiba bu arkadaşlar. Evet, bot.
Evet, araç sesi, araç sesi. Ya aslında burada duydular bizi ama direkt herhalde drop'a gidiyor bunlar. Gelseydiler iyi olacaktı. Neyse gidelim bakalım. Evet, buradan bir ses geldi. Son 15 kişi kaldı bu arada. Evet, karşı taraftalar. Tamam, orada bir kişi var ama bu diğer çatıştığı kişiyi öldürdü mü acaba? Tamam, yine alanın içindeyiz. Ya şimdi sudan da geçmek istemiyorum karşı tarafa. Boşuna vakit kaybı. Yine bu tarafa doğru alan kapanacağı için şurada biraz bekleyeceğim. O yani bu tarafa doğru geçecek mecburen. Burada bir kişi var mıydı acaba ya? Bana mı öyle geldi? Evet, geçiyor. Geç hadi, geç geç. Tamam. Gir suya. Hop, bu bir. İkinci kötü. Üçüncü de kötü. Adam fotoğrafımızı çekiyor. Evet, tamamdır. Motor sesi. Çalıştırdı motoru. Evet, gidiyor. Karşı tarafta da araba. Fakat bu motorlu ne yapmaya çalışıyor anlamadım.
Evet, aşağıda gördüğünüz gibi burada motor var. Buradaki adam şimdi nerede? Evet, alanda hemen ileriye kapandı. Evet, oradan da bir kişi gidiyor. Evet, sessiz bir şekilde alana doğru gitmem lazım arkadaşlar. Hemen şuradan atlayacağım. Karşı tarafta duvar var. Hemen duvarın hizasından karşı tarafa doğru geçmek istiyorum ama umarım kimse görmez bizi. Neyse. Evet, hemen önümüzde bir kişi var. Taşın orada. Tamam, güzel. Bunu öldürmem lazımdı. Bayıldı. Şimdi burada iki kişi yatıyor galiba. Evet. 1-7. Diğeri de baygın. <clears throat> Hadi. Güzel. Tamam. Evet, üçü de öldü arkadaşlar. Bunlar takım arkadaşıymış. Tamam. Evet, burada bir kişi yatıyor. Hadi. Evet ama sanıyorum dağın arka tarafında yatıyor bu arkadaşlar. Tamam. Kendi aralarında çatışıyorlar. Güzel. Evet, öldürdü. Şimdi biz bunun yerini biliyoruz. Hemen hızlıca gidiyorum arkadaşlar ben. Umarım bu arkadaş beni görmemiştir. Hala orada. Tamam. Tamam, şuradan hemen drop'a bakacağım. Yelek varsa hemen çekeyim onu. Bizim için daha iyi olur. Mecbur o da aşağı doğru inecek. Çünkü alan yaklaşıyor arkadaşlar. Kapanacak. Evet, hala görünürde yok. Şu hemen binanın köşesinden, arkasından. Evet, alan kapanmaya başladı. Evet, teke tek. Tamam, iniyor. Güzel. Hadi, bayağı hasar aldı. Tamamdır. Evet arkadaşlar, toplam 7 leşle oyunumuzu bitirdik. Winimizi de aldık. Evet. Güzeldi. Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Başka bir pubg Mobile Lite videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.